Hadi.
Hepinize tekrardan merhaba dostlar, ben Alperen ve bugün sizlerle beraber biz dağılacak. Ee, neden dağılacak hemen onu diyelim. Biz artık Alpaslan'ın zulümlerine falan katlanamıyoruz. Yani bundan dolayı ee, nasıl diyeyim?
Ay bak.
Evet arkadaşlar, yani gerçekten bizi her zaman zorluyor. Kendi İstanbul'a gitti. Bize video atmamız için şey yapıyor. Biz iki gündür video atamıyoruz. Çünkü video çıkmıyor ve bunun üzerine bir, bize bir sürü küfürler ediyor, her şeyi yazıyor falan gençler. Ve biz de bu durumdan dolayı Alparslan'la bir daha öyle bir ortaklığa girmemeye karar verdik.
Şu an yemin ediyorum ağlıyorum ben şu an. Kendimi tutamıyorum. Daha fazla dayanamayacağım.
Gençler işlerinin dışında bize daha çok şey kullandı, kullandırıyor. Biz, bize sigaraya bağımlı o yaptı. Biz sigara bağımlısıyız. Küçük yaşta böyle bir şeye başladık. <laughs> Bize eroin falan sattırıyor gençler.
Dövüyor yani. Ben onda daha büyüğüm. Dövemiyorum. Beni, beni, beni bile dövüyor, vuruyor. Zorla yaptırıyor her şeyi.
Biz gerçekten sıkıldık. yüz elli beşi arayın. Bizi bizi alsınlar. Bizim psikolojimiz bozuluyor. Bizi bir odada kapatıyor böyle. Biz hala aynı odadayız ama onlar bizim aramızda ses dalgaları olduğundan mütevellit Emre ile Skype'dan görüşüyoruz. Biz bir odada hapisiz gençler. Eğer video atmazsak bize yemek vermiyor. Güzel video atamazsak da her gün şaplaklıyor bizi.
Yani daha fazla dayanamayacağım ya.
Eroin falan sattırıyor gençler. Buna dur de ki.
Şu an yani şu an burada olmadığı için böyle konuşabiliyoruz. Neyse bunu asla yapamayız.
İstanbul'da. Yoksa bizi tutar. Klavyemizi kırar.
Bam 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 şılak şılak.
Gençler bu zulme dur deyin. Yani dur demek için aşağıdan like atıyorsunuz. Her zulüm beş
Kamu spotu.
beş lira gençler. Her like beş lira, her yorum on lira. Ee, bize siz bakabilirsiniz. Abone olmak yirmi lira gençler. YouTube destek çıktı bize. Evet ama Alparslan'ın bunların hepsi gerçek gençler. Alparslan çok para kazanıyor YouTube'dan. Her videosuna otuz like geliyor.
Abi sana yemin ediyorum az önce ağladım biliyor musun? <laughs>
Neyse gençler, bay bay. Alparslan gerçekten böyle biri bakın. Aşağıda kanalını vereceğim. Gidin dislike falan atın çocuğa. Hadi görüşmek, görüşmek üzere, bay bay.